Önce süt işletmesini gezdiler, sonra kendi yaptıkları ayranı afiyetle içtiler.
Boşaltıyoruz. Otomatik bardağımız kendisi düşüyor. Çevirdiğimiz zaman birazdan buradan ayran, buradan da kapağını kapatıyor.
Öğrenciler Çankırı'da Dünya Süt Günü'nü ayran yaparak kutladı. Çankırı Valisi Fırat Taşolar, etkinlikte Vali Ayhan Çevik Özel Eğitim Uygulama Okulu öğrencileriyle bir araya geldi. İl Tarım ve Orman Müdürü Latif Candan'ın da katıldığı etkinlikte çocuklara sütün insan sağlığına faydaları anlatıldı.
Çok özür dilerim. Ben de öğreneyim. Ben böyle.
Çocuklar Çankırı Şehit Mehmet Ata Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi süt işletmesinde ayran yapmayı öğrendi.
Harika.
Tamam, bravo.
Yaptıkları ayranları afiyetle içen çocuklara tişört ve süt dağıtıldı. Etkinlik toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.